Herkese yeniden merhaba. Başka bir gitar dersimizde beraberiz. Barış Manço'nun Kara Sevda şarkısını yapıyoruz. Artık bu standart girişler beni de çok böyle nasıl diyeyim sıkmaya başladı. Böyle direkt şarkıyı çalıp bitiresim geliyor ama yine de neymiş ne değilmiş onu da söylememiz gerekiyormuş gibi hissediyorum. Ee, bu arada videoya başlamadan söyleyeyim artık. Videoyu beğenmeyi, işte kanala abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Herkes çalsın ki herkes gitar çalabilir. Ben bunu savunuyorum. Çalmak isteyen, yapmak isteyen bütün arkadaşlarınıza paslayabilirsiniz videoyu. Ee, bu mesajı da verdikten sonra artık şarkımıza geçelim. Şimdi şarkımızda kullandığımız akorlar. Kara Sevda şarkısını çalacağız Barış Manço'dan. La minör akorunu kullanıyoruz. Yukarıda tabloda görüyorsunuzdur zaten. La minör akoru var. Re minör akoru var. Mi majör akoru var ve tekrar La minör akoru var. Şimdi bu sadece giriş için. Yani girişteki ilk dörtlük için bu. Nakarata geldiğimizde Kara Sevda dediğimiz kısımda bir yerde sol majör gelecek. Veya biz bunu mi majör olarak da değiştirebiliriz. Şimdi çaldığımızda bakacağız. Sol majör mü, e, mi majör mü oluyor? Ona göre düzeltebiliriz. Ama kullandığımız temelde üç tane akor var. La minör, re minör, mi majör. Gerekirse sol majörü de kullanıyoruz. üç akorla şarkı veya dört, ne fark eder? Ki basit akorlar zaten. Ritmi bizim için önemli. Ee, ben birkaç haftaki birkaç hafta önceki videoda Kenan Doğulu'nun Aşk Oyunu şarkısını paylaşmıştım. O şarkının ritmi de iki dörtlüktü. O biraz daha böyle hoş bir yapısı vardı onun. Bu iki dörtlük başka bir iki dörtlük. Yukarıda görüyorsunuzdur ok işaretlerinden. <clears throat> O da şöyle. Vur, çek, çarp, çek. Vur, çek, çarp, çek. Vur, çek, çarp, çek. Vur, çek, çarp, çek. Çok basit bir yapısı var aslında. Ama bunu mutlaka sayın. Çünkü saymazsanız yanlış olur ve bunu yaparken şarkıyı söylemek çok zor olacak. bir ve iki ve bir ve iki ve vur, çek, çarp, çek, vur, çek, çarp, çek. Aşağı yukarı çarp yukarı, aşağı yukarı çarp yukarı. Şimdi ben bu şekilde devam edeceğim. Şimdi siz bu ritmi çalışıyorsunuz. O yüzden biraz boşluk bırakıyorum.
Çek, çarp, çek, vur, çek, çarp, çek. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Şimdi yeni başlayanlar varsa, aa üç akorlu şarkı varmış hemen bakalım nasılmış diye gelenler varsa, eğer ilk izlediğiniz video buysa çarpmayı ben nasıl yaptığımı biraz daha şöyle göstereyim size. Bak, elimi aşağı doğru yapıyorum. Yukarı doğru yapıyorum. Normalde tekrar aşağı doğru yapmam lazım ama ben elimi tellerin üzerine koyuyorum. Yani elimi karşıdan vurmuyorum. Çünkü elim hiç karşıya gitmiyor benim. Yukarıdaki ok işaretleri size sadece aşağı yukarı gösteriyor. Aşağı, yukarı, çarp, yukarı. Ben o çarpmayı yaparken karşıdan çarpmıyorum. Şöyle düşünebilirsiniz. Aşağı, yukarı, tellerin üstüne bırak, tekrar yukarı. Aşağı, yukarı, sürt, yukarı veya böyle düşünebilirsiniz. Çarp deyince insanlar gitarın ağzının üstüne vur diyormuş gibi anlıyorlar. Böyle değil. Yani şu yukarı doğru çektim elimi, karşıya doğru götürdüm, çarp yaptım, sonra tekrar yukarıya doğru çektim. Hani bu çok ekstrem bir hareket. Bunu nasıl yapıyorsunuz ben anlamıyorum. Hani ilk defa çalanlarda genelde hep bunu görüyorum. Sadece bak aşağı, yukarı, elim zaten yukarıda. Bunun normalde tekrar aşağı doğru gitmesi lazım. Aşağı doğru giderken elimi tellerin üzerine bırakıyorum. Baş parmağım aşağı tele kadar geliyor. Daha sonrasında elimi buradan yukarı çekiyorum kaldırmadan. O önemli bir detay. Bak şu yanlış. Hani çarp deyince böyle anlaşılıyor. Doğru. Hani bu çarpma evet ama bu bu çarpma değil. Aynısını taklit edin arkadaşlar. Hocanız ne anlatıyorsa veya ben ne anlatıyorsam veya başka birinden gitar çalmayı öğreniyorsanız eli düzgünse, eli kolu düzgünse aynısını yapmaya çalışın. Taklit ederseniz hiçbir yanlış olmaz. Taklit edin. Ritmimiz buydu. Şimdi ben buradan devam edeyim. Çok da böyle oyalamadan. Bu hızla devam edeceğim. Nasıl anlatsam bilemiyorum. İçim içime sığmıyor. Burada D M akoruna geçiyorum. O deli dolu, neşe dolu kişi ben değilim sanki. Burada E akoruna geçtim. Ritim devam ediyor. Sanki, çünkü orada şarkıyı dinlediyseniz sanki, sanki, sanki. Orada bir armonik var birbirinin üstüne binen. O arayı bekliyorum çünkü. Devam ediyorum sonra. Dışarısı buz gibi lapa lapa kar var, benim içim yanıyor. Bunu dedikten sonra D M'ye geçiyorum. Eksi kırk derece soğuk suda bile yüzerim inan ki, inan ki, inan ki. Orada bu bahsettiğim şey var şarkıda. Şu da önemli.
Ee, yazı tekrar gelir yukarıya muhtemelen. Eksi kırk dediğimde ben ritme başlıyorum. Ya da önceki dışında, önceki mısradaki ritmi hiç bırakmıyorum. Dışarısı buz gibi lapa lapa kar var, benim içim yanıyor. Oradaki A M akorunu sürekli devam ettiriyorum. Eksi kırk derece soğuk suda bile yüzerim inan ki. Oradaki nan hecesine zaten E akoru denk geliyor. Yukarıda görüyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu şarkıların hepsinin akorları ve P D F hali Dikkat Müzisyen var WordPress'te yayınlanıyor olacak. Yani şimdi şurada aa, geldi. Buradaki e, sitede bunu bulabilirsiniz. Sitede nerede olur? Arama yerine yazabilirsiniz veya yukarıda E P D F diye bir sekme açtım. Oradan aşağıdan bulabilirsiniz. Orada hani hem çıktı alıp hem şarkıyı çalışabilirsiniz veya işte ekranın üst tarafından takip edip benden de şarkıyı görebilirsiniz. Geldik nakarata. A M akoruyla devam ediyorum. Kara sevda, kara sevda dedikleri daha ne olabilir ki? Şimdi bu kısmı çaldık. Burada bir sol akoru kullandım. Burada sol olmasının sebebi şu olabilir. Daha bitmedi. Nakarat devam edecek. Kara sevda, kara sevda, seni benden kim ayırabilir ki kısmına geldiğimiz artık bitiş, nakaratın bitiş kısmına geldiğimiz için orada E akorunu kullanabiliriz. Oradaki hile şu. Henüz bitmeyip devam eden bir pasajı çaldığım için solü geçiş olarak kullanıyorum. Mi'yi de bitiş olarak kullanıyorum. Devam edelim. Kara sevda, kara sevda. Burada mi akoru. Seni benden kim ayırabilir ki dedim. Şimdi nakaratın son kısmına geliyorum. Burayı söyledik. D M akoruyla devam edeceğim. Arada çok güzel bir geçiş var. Ben çok beğeniyorum. Bu şarkıdaki bu kısmı çok beğeniyorum. Orayı da göstereyim ben size. Devam edelim. Çocukça bir aşk deyip de geçme, sakın gülme halime. Burada La majör yedi çalıyorum. A yedi akoru. A yedi akoru hemen gelsin sağ taraf yukarıya. A yedi akoru da gördüğünüz gibi normal A akorunu basıyor gibiyim. Fakat üçüncü teli boş bırakıyorum. O zaman yedilisi olmuş oluyor. Aa, kuş geldi pencereye. Tek hayranım olunca tabii ki. Ee, şimdi devam edelim. Aynı kısmı bir kere daha çalayım. Çocukça bir aşk A M akoru deyip de geçme, sakın gülme. Ha, burada A akoru, A M akoru, sonra A akoru, sonra D M akoru geliyor. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum E akoru seni delicesine. Burada A M akoru.
O kısmı çalmadan göstereyim. Yani söylemeden göstereyim. Çalmadan nasıl göstereceksem. Çocukça bir aşk deyip de geçme. Burada E akoru. Yani bir defa bunu, bir defa bunu yapıyorum. Sonra nasıl oldu o kısmına devam ediyorum. Şu da olabilir. Ha bak bu yeni aklıma geldi. Sakın gülme halime. Bam, bam. Orada A M akorunu çalıyorum. A yediyi çalıyorum. D M akoruna geçiyorum. Orası sadece bir geçiş kısmı. Ee, bu şekilde de çalabilirsiniz. Eğer ki hani bir orkestrayla falan çalmıyorsanız, böyle çalıyorsanız renklendirmek için böyle bir şey yapabilirsiniz. Orkestra olunca zaten arada sololar oluyor, söyleyenler oluyor vesaire oluyor. O iş daha güzel. Ee, onun için bu tarz triklere ihtiyacınız yok. Evet. Benim dersim bu kadar arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. üç akorla araya bir sol majör kattık sadece. Çalabileceğiniz kolay bir şarkı, iki dörtlük bir şarkı. Bence halledersiniz. Bir sonraki derste çalar vaziyette görüşelim. Beğenmeyi, paylaşmayı, arkadaşlarınıza duyurmayı, abone olmayı da unutmayın bu arada. Görüşürüz.